Bugün 18 Ocak Çarşamba, hava rüzgarlı. Astoria Grande gemisi her çarşamba olduğu gibi bugün yine şu anda saat 8.45 Amasra Limanı'na demirlemek üzere. Bu Astoria Grande gemisi Amasra'yı o kadar sevdi ki her hafta burada görme şansına sahipsiniz. Şu anda çok tatlı rüzgar var. Sesler karışabiliyor ama ben yakın çekimler yaptığım için görüyorsunuz Astoria Grande. Bu arada 21 Ocak'ta da Amasra Barış Akarsu Kültür Parkı'nda. Şimdi vallahi.